PES oynuyoruz. Dün söylemiştim. Dün sözümü tuttum. Arkadaşlar. Şimdi PES oynayacağız. Güncellemeye girmişti dün. Güncelledim. İşte oyun güncellendi. Şimdi böyle arkadaşlar takımım. 4-3-3 oynuyorum. İşte kadrom böyle. Uğurcan, Kaan Ayhan, Merih, Blind, Joao Cancelo, Hakan Orkun, Di Maria, Kerem, Icardi, Enes, Ünal. Kimdi lan? Pavard, Courtois, Valverde, Hulk, Mahrez, Rashford, Neymar. Şimdi Kerem'in yanına Kerem'in yerine onu koyacağız. 95 saatçi da böyle oldu takım. Enes'i buraya koyacağız. 92 oldu. Kerem de yine yedek her zamanki gibi. Bunu buraya koyduğumuzda 90 sağ bek Pavard oldu. Valverde'yi alalım. Hakan Çalhanoğlu'nun yerine alalım. Tamam, kadrom böyle oldu. Şimdi maça girelim. Geri dediğimizde arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Maç. Zaten siz biliyorsunuzdur, maç bileti yoktu eskiden. Burada topla oynuyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet, 2 puanım var. 7. klasmandayım. 2045 kolektif güç Türkiye. Oy. Top oynuyorum arkadaşlar bu arada. Ses geliyorsa. Evet, hadi bakalım. Bu arada 4 gündür yok arkadaşlar. Yani 5 gündür yokum. Çünkü babamın oturum açması gerekiyordu. Sonra dün güncelleme alması gerekiyordu ondan. Dün video çekemedim. Ondan o 2000 2000 2145 Beşiktaş. Hemen kadrosuna bakalım. O iyi. Ama biraz kalecisi kötü. Bende de Pavard var lan. Ha, benimki 90 Pavard. İleri dedik. Hemen başlayalım maça. Hop.
Hello everybody.
Evet.
Welcome to today's match.
Kadrosu iyi Beşiktaş'ın.
Şimdi biz başlatıyoruz. Enes başlattı. Di Maria. Enes. Neymar. Neymar'a gelmedi pas. Enes. Neymar. Neymar'a gelemedi. Çok hızlı pastı. Duates. Coyotes. Di Maria. Mahrez. Mahrez bıraktı. Neymar. Neymar vuruyor. Neymar. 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 Neymar vuruyor. Neymar vuruyor. Durum 1-0 oluyor. İşte 6. dakika Neymar. Mahrez bıraktı. Tekrardan Mahrez. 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 Mahrez touch. Hı? Hocam. Aferin Di Maria. Pasını Mahrez'e verdi. Mahrez. Mahrez. Çalımını atamadı Mahrez. Mahrez alamadı. Pavard. Arkada kaldı Kaan Ayhan. Yetişti Kaan Ayhan. Burada Türkiye'den oyuncu arkadaşlar Kaan Ayhan, bilmeyenler için. Orkun da Enes de. Hatta dün bir maç vardı Türkiye'nin. Onu 2-1 yendik arkadaşlar. Bir offside. Kaleci Uğurcan kullanacak. Valverde. Pavard. Pavard'a gelmedi. Kaan ve dışı out. Pozisyon değişimi yapamıyoruz. Uğurcan Kaan. Kaan'dan Pavard hocam. Hocam Pavard Valverde. Hocam Mahrez. Mahrez. Mahrez iki kişi sıkıştırdılar hocam. Mahrez'i. Uzun bir atıştı Pavard. Kaan Ayhan yetişti. Di Maria vuramadı. Meri. Enes. Neymar'a. Neymar tek. Tek gidiyor Neymar. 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 Vuruş yapamadı ve korner. Mahrez neredesin? 18 numara Di Maria'ya. Hocam Di Maria. Pellegrini. Meri. Blind. Valverde. Valverde. Blind. Kaan Ayhan.
Kaldırdı topu Enes. Hakan. Ay Hakan diyorum ya. Neymar. Enes döndü Pavard'a. Pavard. Mahrez'e. Mahrez. Mahrez Manchester United'da, City'de iyi oynuyor. Enes yetişti. Mahrez. Oradan plasesi var. Di Maria vuruyor. 1-0 sayın seyirciler. 2-0. Türkiye 2. Birinci golü Di Maria atmış hatırlarsınız. İşte. Bu arada okulların açılmasına son 4 gün kaldı arkadaşlar. Tatile gitmiştik. Hatırlarsınız biliyorsanız. Bir kısa durdu. Durdular. Pavard. Alamadı. Valverde. Mahrez. Mahrez. Tutamadı Mahrez. Bu arada Foden'ı da almaya çalışacağım arkadaşlar ama Foden pahalı ya. Valverde Mahrez'e hızlı pas yetişemedi ve yine taç. Kullandılar taçı. Pavard, Suarez, Meri. Meri bu zamanlarda iyi oynuyor. Ah, Mahrez şut çekemedi. Bu arada ilk maç ilk 11'de değildi, yedekteydi. Siz de bilirsiniz ki. Orkun. Orkun ve ne yapıyor lan bu? Pas mı verecekti, şut mu çekti anlamadım. Galiba şut çekti. İki kere kurtarmışlar arkadaşlar. Bizim kaleye hiç yaklaşamadılar. Ondan biz 0. Burada önemli. Ay yanlış yere tıkladım. Geri. Geri lan. Geri. Dur neyse maçtan sonra şey yapacağım arkadaş. İstatistikler. İşte böyle. İleri dedik. Ve bu sefer biz başlatıyoruz. Hocam? Onlar başlatmamıştı mıydı maçı? Onlar başlattı. Nasıl bir şey bu ya? Aa doğru ya, biz başlatmıştık, şimdi hatırladım. Mahrez'e topuk pası gelmiyor.
İşte Kaan Ayhan. Ayhan. Türkiye'ye girmeyen oyuncuya Mahrez, Mahrez, Mahrez vuruyor. Mahrez. Mahrez burada, durum 3-0 oldu. Mahrez, Mahrez, Mahrez. Açıkta oynuyor. Açıkta, sağ açıkta. Suarez başlatacak, başlatacak. Luis Suarez, Locatelli, Semer Kutuba, Pulionata, Orkun, Neymar, Neymar. Bastoni geçti ama faul olması lazım. Meri Mahrez'e. Mahrez, Mahrez pardon. Yanlış söyledim. Mahrez Orkun'a. Orkun güzel kontrol. Orkun vuramadı ve korner.
Substitution for Turkey, number 21, Enes Ünal. Number
Mahrez kullanacaktırdım.
Di Maria.
Orkun kısa köşeye vuruşu dedik.
Number 99,
Kim geliyor? Enes.
Mauro Icardi.
Pardon, Hakan'mış. Hakan. Yeni girmiş oyuna, anlaşılan yoktu. Hakan. Aldı. Orkun yetişemedi. Orkun'la gol atmaya çalışacağım.
150.
Blind. Çok boşluk var bizden. Ve offside. Baksana, gıdımcık vardı. Gıdımcık.
Turkey, number 20,
Merih Demiral kullanacak.
Riyad Mahrez.
Kullandık, kaptırdık. Kaan Ayhan. Haydi aferin. Valverde. Hakan. Icardi. Hakan. Pavard. Bastoni. 68. dakikalar. Orkun. Orkun hızını aldı ama top kaybı. Valverde. Valverde. Merih Blind. Blind Uğurcan'a. Paslaşmalar Hakan'a. Hakan kafayı vuramadı. Kaan. Kaan Ayhan. Kaan. Kaan pasını veremedik Kaan Ayhan. Boşluk var. Çok boşluk var. Çok boşluk var. Kaleci Uğurcan Çakır. Ve korner.
Substitution for Turkey. Number 10, Neymar.
Neymar, Kerem Aktürkoğlu giriyor.
Coming on the field.
Pavard girdi çıktı.
Number 6.
Gelişine az farkla dışarıya. Evet, dışarıya ve out. Uğurcan Çakır kullanacak. Uğurcan Çakır kullandı. Hocam faul vardı neyse. Blind. Uzaklaştırdı Kerem. Hızlı. Kerem. Kerem dün çok iyi oynadı Türkiye maçında. Blind kullanacak. Valverde. Hakan gelmiyor. Ha, Kaan Ayhan niye arkada kalıyor? Uğurcan Çakır.
Added minutes has been indicated.
Ve 90 dakikalar. Uğurcan Çakır kullandı. Aldı eliyle başlattı Valverde. Orkun. Orkun bu sefer gol atamadı. Yarın bir daha video çekeceğim arkadaşlar PES'le. Ve maç bitiyor. 3-0 Türkiye kazanıyor. İşte istatistikler, istatistikler.
More pressure, more release, more relief, more belief. More distance, more reach. The truth is, I don't know, it's so deep. I know nothing. I used to think things were so clear. I was so near to nowhere. I could feel everything in me pushing for certain, certain to flimsy.
Crespo, Belhanda,
Rock solid ground beneath me now tells me there's no ground at all.
Aa, Valencia.
More release, your eyes, Your features crease. More desire, less deceit.
3 tane iki yıldızım var. Belhanda, Miguel Crespo,
Less push, let me let go. Get it all out of you, let it surprise I was in a party, face mostly eyeballs.
Beyazıt. İleri. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.